Hanımlar burada yaptıklarını masaya sergilemişler. Bana da görmek, tatmak, tanıtmak kalır. Selamun aleyküm hanımlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla, adın ne?
Evin.
Evin. Ay ne güzel ismi var. Ne demek Evin?
Teşekkür ettik. Vallahi bilmiyorum anlamını. Kürtçe'de aşk, sevgi demek, daha da bilmiyorum.
Adının anlamını biliyor musun işte kız?
Evet, biliyorum.
Abla senin adın ne?
Güner Birlik.
Güner ablacığım sen de vallahi birlik gibi kadınsın, yemin ederim maşallahım var. Ablacığım ne yapıyorsunuz burada?
Burada Tuzluca Çalışkan Kadın olarak kooperatif açmışız kendimize. 7 kişiydik, şimdi tam 50-60 kişi olmuşuz.
60 kişi.
Evet.
Oo maşallah vallahi bir köy kadar olmuşsunuz.
Evet. Evet.
Peki burada kadınlar ne yapıyor Güner abla?
Burada kadınlar yazın toplanıp çöle gidiyoruz, evelik topluyoruz.
Çöle mi?
Evet. Dağlara gidiyoruz. Dağ, çöl.
Ha. Çöl mü?
Evet.
Yani hiç bildiğimiz çöl mü yani buralar?
Evet, bildiğimiz çöl.
Hani burası Antalya'ydı?
Evet, Antalya'dan iyi <laughs> güzeldir.
Doğu'nun Antalya'sı. <laughs>
Bizim buranın dağı da Antalya'dan güzeldir, evet. Evet.
Aa, evet Güner abla sıkı Iğdırlı vallahi.
Evet.
Ben hiç senden korktum.
<laughs>
Hiç ağzımı açmıyorum.
Biz eveli topluyoruz, getirip evelik çok güzeldir.
Bu evelik ne abla?
Bizim buranın meşhur otudur evelik, evet.
Hı hı. Dağda yetişiyor.
Dağda yetişiyor. Bunun sarması da yapılıyor.
Oh ne güzel.
Evet.
Bakma derdi yok, sulama derdi yok.
Evet, sulama derdi yok. Dağdan öyle gidip toplayıp getirip kurutuyoruz.
Peki bunun ne faydaları var Güner abla?
Bunun faydaları var işte. Kışın, genellikle kışın.
Faydaları var işte dedi.
Evet.
Demek ki bilir kişi burası. <laughs> Emin abla faydaları var ama ne?
Soğuk algınlığına, gribe, nezleye olduğumuz zaman genelde çorbasını yaparız. Şurada yapmışız zaten.
Ha bu mu çorbası?
Yapılışı da evet, çorbası
Evet, o çorbası.
Ne var bunun içinde?
Önceliği zaten evelik otumuz.
Hı hı.
İçine şeyden koyuyoruz, bulgurdan, yeşil mercimek, soğanı, isteyen fasulye koyar, maşa koyar.
Maşa ne kız?
Fasulyenin küçüğü.
He, maşa mı diyorsunuz ona?
Hı, biz maşa diyoruz.
Ben fasulyenin küçüğünü de görmedim de gerçi fasulye fasulyedir. Küçüğü nasıl oluyor?
Maşta var ya, bizde var, evet maşa.
Maşta. Ha, burada var mı?
Onu da fasulye gibi haşlıyoruz, içine atıyoruz. Evet, şu an içinde var. Bir de kuruttuğumuz eriklerimiz var.
Hı hı.
ekşi erik.
Ekşi eriklerimiz.
Ha ekşi erik de var.
Ekşiliğini de oradan alıyor.
Evin abla bu mu erik?
Evet, bu.
Bu nereden oluyor? Bahçede mi?
Bahçede.
Ağaçta mı?
Ağaçtan topluyoruz. Aynı kayısı gibi topluyoruz, kurutuyoruz. Sonra da yemeğini yapıyoruz.
Hı hı.
Tüketiyoruz böylece.
Ne faydası var?
Faydası sadece ekşiliğini veriyor çorbaya. Çok böyle önemli bir faydası yok.
He, bu Malatya'da biz erik ekşisi yapıyoruz.
Ekşiliğini oradan alıyor.
Kısıra mısıra koyuyoruz. Bu erik o mu?
Aynısı. O, aynısı. <laughs> Bilmiyorum çünkü o mudur? <laughs> Bir arada tereddütte kaldım. O mu değil mi?
Ay bayağı ekşiymiş, evet evet.
Evet, bayağı ekşidir. Çorba ekşiliğini oradan alıyor.
Meşhur Iğdır'ın ekşi eriği.
Harbiden ekşi vallahi ağzım. Bir tuhaf oldum. Evin abla şimdi bunun çorbası bu yani değil mi?
Evet.
Sen şimdi bunu bir tut ablacığım. Ben bunun tadına bir bakayım. Bu çorbadan çok yemeğe benziyor ama Evin abla.
Kıvamı biraz koyu olsa bile bizim çorbamız. Yemek tarzı da oluyor yani.
Siz bunu yerseniz doyarsınız. Ana yemeğe geçmeye gerek yok ki. Baksana içinde fasulye var, otlar var.
Her şey var, evet.
Eveliğimiz.
Ben bunu ıspanağa benzettim ilk önce de evelek otuymuş. Bir tadına bakacağım şimdi. Ekran başında beni izleyen Bahar Kapıda izleyicileri, özellikle ablalarım, teyzelerim, onlar da benim gibi meraklılar. Bana her zaman çok yiyorsun diyorlar ama yemek zorundayım. Bunun tadına bakmadan buradan gidilmez. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelse güzel diyeceğim, değilse zaten saklayamam. Ay vallahi ne lezzetli ya. Ellerinize sağlık. Bizim Türk hanımlarının elleri ne kadar lezzetli.
Afiyet olsun.
Vallahi şu an canınız istiyorsa, biliyorum istiyordur ama evelek otu bulursanız yapın ama bulamazsınız. Canı çok isteyenler Tuzluca'da Çalışkan Kadınlar Kooperatifine bir alo diyor, artık internet var. Oradan ulaşıp ablalarımdan temin edebilirsiniz. Şimdi bu masa çok güzel görünüyor hanımlar. Evin ablacığım sen ver mikrofonu. Güner ablam anlatsın. Güner ablacığım kaçma vallahi gel aşkım.
Kaçmıyorum.
Ha.
<laughs>
Güner ablacığım şimdi bu masada ne var? Anlatsana.
Eveliğimiz var.
Eveleğimiz var.
Ada çayımız var.
Evelek.
Evet. Evelik.
Evelik he pardon.
Evet, evelik var.
Bakayım kokusu yanık bir koku var. Nane gibi sanki.
Hı-hı.
Ama yemekte çok lezzetli.
Yemekte çok lezzetli.
Güner abla bunu dağdan topladınız. Yıkıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bunu kız?
Yıkamadan getirip ayıklıyoruz.
Bunun gibi.
Evet.
Sonra
Ayıklıyoruz, böyle örüyoruz. Güneşten kurutmuyoruz, gölgeden.
niye?
Güneşte kararıyor.
Ama bu zaten yeşil.
Yemyeşil, gölgelikte kurutmuşuz, onun için yeşildir.
Ha, peki kararırsa ne olur?
Güneşte kararırsa rengi değişiyor yani. Rengi de değişiyor, tadı da değişiyor. Evet, böyle güneşte kurutmuyoruz, gölgelikte kuruyor.
Ha. Sonra?
Sonra da böyle örgü yapıyoruz. Örgüden sonra böyle paketleyip satıyoruz.
Peki bunun ömrü ne kadar abla?
Ömrü bir sene.
Bir seneden fazla kalırsa kötü oluyor.
Tadı değişiyor ama kötü olmuyor. Tadı değişiyor yani.
Peki bu çorbadan başka ne yapılır?
Çorbadan başka sarması yapılıyor. Ispanak gibi kaynatıp kavurup da yiyor.
Yumurta kırılıyor mu üstüne?
Evet, yumurta da kırılıyor, evet.
Of, börek yapılır mı?
Börek de yapılır.
Gözleme.
Yapılır, her şeye gider.
Of of of, yoğurtlanıp yenirdi haşlanıp, değil mi?
Evet, evet. Çok güzel tadı. Yeşil, taze taze.
Ama ben hala bunun faydalarını anlayamadım Güner abla.
Faydalarını gene bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Tadını seviyorum, yiyorum. <laughs>
Tadını, faydası çok güzeldir. Mesela kışın hastalananda ilk başta bu çorbayı yapıyoruz. Kış çorbamız.
Çabuk iyileştiriyor.
Evet, çabuk iyileşiyor. Evet.
Ama hangi hastalık? Grip mi, verem mi, kanser mi?
Grip. <laughs> Gribe.
Ha, gribe.
Gribe, soğuk algınlığı çok güzel gidiyor.
Bağışıklık sistemini arttırıyor.
Evet.
Peki bunu öğrendik.
Evet.
Peki burada ne var? Ay üf üf üf, baksanıza. Bu ne abla?
Ada çayı. Ada çayımızdır bu da.
Bu ada çayımız.
Evet.
Bu ne abla?
Bu da kekiğimizdir.
Bu da kekik.
Dağ kekiği, evet.
Dağ kekiği.
Evet.
Bu ne?
Bu da kurutulmuş domates, evet.
Kuru domates. Bu kurutulmuş domatesi nerede kullanıyorsunuz abla?
Kurutulmuş domatesi çorbasını yapıyoruz. Bunun salatası var. Salatasını yapıyoruz.
Evet, ha, çok güzel olur.
Evet. Yemeğe koyuyoruz. Fırında yemek yapıyoruz ya. Yemeğini yapıyoruz. Bu da tuz.
Zaten bu meşhur tuzumuz.
Evet, o da meşhur tuzumuz.
Vallahi çalışkan hanımlar döktürmüşler.
Evet. Evet.
Bu ne abla?
Bu da patlıcan.
Patlıcan mı?
Kızartmalı patlıcanımızdır. Evet.
Aa, bunu kuruttunuz mu?
Aha. Kendi bahçemizde topladık.
Ha. Nasıl kuruttunuz?
Gölgede kuruttuk.
Niye bunları gölgede kurutuyorsunuz?
Kararmasın diye gölgede kurutuyoruz.
Yazın ama değil mi?
Aha, yazın.
Bunlar erişte.
Onlar da erişte.
Evet.
Erişte.
Bu erişte ne?
Bu ince erişte, o da kalın eriştemiz.
Peki bunun farkı ne abla?
Aynıdır. Bu incesidir, o da kalınıdır. Aynı, yani malzemesi aynıdır.
Hangisi daha lezzetli oluyor?
İkisi de aynıdır.
Bence incesi daha güzeldir.
Kalını da güzel, ikisi de aynıdır.
Abla bu ne?
Bengel.
Hengel.
Evet.
Ha, bu mantı.
Mantı. Açık mantı, evet.
Ben geçen gün bir yerde hengele mantı dedim, beni az kalsın döveceklerdi vallahi. <laughs> Ama yemin ederim Güner abla
Ama gerçekten bu mantı değil.
Mantı. Mantı değil.
mantı değil mi bak?
Hengel.
Engeldir.
Siz kendi aranızda anlaşamıyorsunuz. Benim ne suçum var? Karar verin.
Evet.
Mantı mı hengel mi?
Engel.
Hengel.
Hengel. Yani benim dediğim doğru değil mi? Benim mantı dediğim için dövmeleri
Evet.
Mantı değil.
normal değil mi?
Mantı genelde etten de lezzet.
Makarna mı oluyor bu?
Ezilmiş halini de çorbaya koyuyoruz.
Ha tamam olur.
Kesme çorbası gibi çorbanın içine atıyoruz.
Tamam. Evin abla. Tamam biz yemesini seviyoruz. Ama bunun mantıyla arasındaki fark ne? Niye beni döveceklerdi?
Mantımız genelde içli oluyor. Hengel içsiz oluyor.
Hamur aynı değil mi?
Hamuru aynı.
Şimdi bunun içinde et olmayınca hengel, et olunca mantı.
Et olunca mantı.
Hangisi daha güzel?
Bence hengel daha güzel.
Etli olan şey daha lezzetli olmaz mı Evin abla?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
O senin zevkine göre değişir. Biz bu şekli daha çok seviyoruz.
Ben etoburlar, yani benim gibi etoburlar.
Bizde ot oburlar. Belli olduğu gibi ot.
O bu aynen. <laughs>
<laughs> Ot oburlar.
Aynen Iğdırlı hanımlar pek bir otla haşır neşirler. Otobur demeyelim ama otu seven insanlar aslında ot çok faydalıdır.
Çok faydalıdır.
Vallahi başarabilsek ne güzel.
Biz bu işe girdiğimizden beri daha ota daha çok bir bağlılığımız oldu. Daha düşkün olduk.
Ne çayı yapıyorsunuz kız? Özel bir tarifin var mı böyle çabuk iyileştiren, böyle derde deva, yaralara maralara?
Derde deva.
Ada çayımız.
Kız bu ada çayı her yerde var.
Ada çayımız var.
Şimdi bu nasıl böyle derde deva ilaç milaç yapmıyor musunuz?
Ama bu dağdaki çay.
Evet, bu değişik, bu değişik ada çayı.
Bu daha çok farklı. Sadece dağda toplanıyor.
Ha, ben sanki normalde ada çayı görmüş gibi.
O ada çayla bu bir değil ama.
O hani evde yaktığımız ada çayı değil mi ben?
Yok.
Iğdır'daki hanımların yaptığı ada çayı aslında bizim bildiğimiz ada çaylarına benzemiyor. Baksanıza kekik gibi aralarında böyle sanki mor mor bir şeyler de var. Kokusu da çok güzel. Çiçekli mi bu? Ben Güner ablaya bir şey sormuyorum vallahi. Memleketle birbirimize girmeyelim. <laughs> Şaka yapıyorum tatlım benim. Şimdi işin şakası bir yana, bu ne?
Dut yaprağı.
Dut yaprağı mı? Bildiğimiz dut ha?
Biz özellikle beyazını toplamıştık.
Evin abla, bu bildiğimiz dutun ağacından kopan yaprak.
Yapraklar.
Topladınız, bunun çay mı yapıyorsunuz?
Onu çay yapıyoruz.
Peki faydaları neler?
Karaciğer temizleme özelliği var.
Sindirime faydalı.
Sindirme faydalı. Ya anlayacağım bütün bitkilerimiz sağlığa çok faydalıdır.
Ha. Tamam abla, peki burada kekik de dağ kekiği zaten dağlardan topladınız.
Bu da dağ kekiği. Evet, dağlardan.
Peki bunu siz dağa mı gidip topluyorsunuz bunları?
Evet. Arkadaşlar toplanıyoruz. Ekibimizle beraber gidip toplayıp getiriyoruz, kurutuyoruz. Ondan sonra böyle ambalajlıyoruz, paketliyoruz.
Vallahi sizi tebrik ederim.
Yaylalardan.
Yani insanlar arkadaşlarıyla toplanıp bir yerde çay kahve yapıp gün yapıp işte gün geçirebilirsiniz aslında.
Evet.
Ama onlar dağ bayır demeden yorularak emekleriyle bir şeyleri topluyorlar, çalışıyorlar, bir ürün koyuyorlar ortaya. Üretim var. Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür.
Hele bu bölgede kadınların çalışması aslında hep böyle bir daha uzak görülür. Hani daha zordur buralarda, bu bölgede hem hava şartları hem yaşam şartları.
Evet.
Siz buna rağmen bunu başarmışsınız.
Buranın yaşam şartı çok zordur.
Sizi tebrik ederim canı gönülden. Ben de çalışan bir hanım olarak sizlerle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki sizler varsınız. Çalışmak isteyen çalışabilir.
Çalışır. Evet.
Bahar'cığım burada her şey güzel yetişiyor. Her şey yetişiyor Doğu. Antalya gibi mesela her şey var. Her şeyden gidip toplayıp getirip kurutuyoruz.
Portakal var.
Portakal var, kayısımız var, patlıcanımız var.
Bak kayısı deme, benim can damarıma basma abla lütfen.
Evet, en güzel kayısımız evet.
Hayır, hayır.
Kuşburnumuz var, fişnemiz var, sarı eriğimiz var.
Kayısı Malatya'nın. Ha, onu geçelim. Evet.
Her şey yetişiyor. İdemiz var. Her şeyi de bahçede toplamışız, hep bahçeden ekmişiz. Bak, evet.
Buranın iklimi aslında Doğu Anadolu olmasına rağmen daha ılıman, daha güzel, Akdeniz iklimi gibi her şey yetişiyor.
Evet. Her şey yetişiyor.
Sizler de fırsattan istifade hepsini topluyorsunuz, değerlendiriyorsunuz maşallah.
Evet. Evet.
Şimdi burada iğde var. Gördüm biraz buruşmuş sanki ama güzel mi?
Evet.
Sen yersen önce ben yerim.
Sen ye.
Sen önce ye abla.
Ben ye.
Ha, sen önce bir tadına bak. Beğenirsen ben de yiyeyim. Niye soydun?
Soyuluyor da kabuğu yenmiyor. Bir de
Midenin göbek erittiğini söylüyorlar, doğru mu? Ama bence göbek eritiyormuş hayatım.
böbreğe iyi geliyormuş diyor. Karaciğer yağlamasına iyi geliyor. Bir de idrarlı.
Bir de bunun abla sivilcelere iyi geldiği söyleniyor, doğru mu?
Evet.
Gerçi senin sivilcen yok, bebek gibi yüzün.
Evet. Var, nasıl yoktur.
Maşallah yüzün çok güzel aşkım benim. Burnun da yapılı gibi, ameliyat mı oldun?
Teşekkür ederim. Hı hı.
Estetik var mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Yok, ne estetiği?
<laughs> Yemin ederim burnu okka gibi değil mi baksanıza? Maşallah. Çok çok kıskandım Güner ablaya.
Önemli, en meşhur reçelimiz patlıcan reçeli.
Niye abla, bu ne?
Evet, o kayısı.
Yok, biz kayısıya girmeyelim.
Kayısı.
Benim hassas noktam lütfen.
<laughs> Patlıcan.
Evet, patlıcana bakabilirim. Iğdır'da en çok meşhur olan şey patlıcan reçeliymiş. Ben patlıcan reçelini hep duyuyordum ama ön yargılıydım. İşte patlıcanın yemeği olur. Hep böyle tuzlu hayal ettiğim için hiç tadına bakmamıştım. Şimdi ilk defa bakacağım ve tadını söyleyeceğim. Yalnız bu bayağı sert görünüyor. Bunu haşlamadan mı yaptınız?
Haşladık.
O kadar yer gezdim. Bana patlıcan reçeli nasip olmadı. Iğdır'da nasip oldu. Burada da meşhurmuş. Ne kadar şanslıyım. Bunun bu kadar sert olmasının sebebini de biliyorsundur artık Güner abla. Gerçekten buna baksam ben hiç patlıcan reçeli demem. Bu böyle şey incir reçeli gibi doğranmış sanki.
Bu patlıcan sade Iğdır'da yetişiyor. Her yerde yetişmiyor bu reçellik patlıcanı.
Ne patlıcanı bu?
Reçellik patlıcanı diyor. Reçel.
Böyle ufak fındık falan.
Hı, küçük küçük.
He, ondan o büyük patlıcanlardan olmaz mı?
Olmuyor. Hı.
Besni'de pazarda gördüm böyle ufak ufak küçük küçük, hatta ben onu çiğ bile yedim abla. Onlardan mı?
Hı, onlardan.
Ay ne lezzetliydi. Demek ki onun lezzeti bundanmış. Ben de zannediyorum ki ya bu koca koca patlıcanlardan nasıl reçel yapıyorlar?
Küçük küçük patlıcan.
Yenir mi o diyordum. Ama o patlıcan bu patlıcan değilmiş. Besni'deki patlıcanmış. Ağzım sulandı. Zeynep abla hatta söylemişti Besni'de biz bu patlıcanın reçelini yaparız demişti. Demek ki buymuş. Buradan Zeynep ablaya da selam olsun. Ellerinize sağlık hanımlar.
Afiyet olsun.
Maşallah. Bir de şurada bir şey daha gördüm. Bu da mı dağda yetişiyor abla?
Evet.
Vallahi sizin işiniz kolay. Dağda her şey bedava yetişiyor. Hanımlar gidiyor, topluyor, her şeyi yapıyorlar. Şimdi kuşburnu marmelatının da tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kuşburnu çok zahmetlidir. Dikenli ağaçlardan tane tane gidip toplayıp getiriyoruz. Ayıklıyoruz, yıkıyoruz, sonra kaynatıyoruz, süzgeçten geçiriyoruz, sonra da elekten geçiriyoruz. Çok zahmetlidir ama faydası da çoktur.
Abla valla nasıl topladın getirdin bilmiyorum ama çok lezzetli gerçekten.
Evet. Toplaması da çok zor. <laughs> Yemesi tatlı ama toplaması zor.
Yemin ederim o kadar lezzetli ki. Of, gerçekten çok güzelmiş ya.
Bu hanımlar çok marifetli ya valla.
Evet.
Hanımlar çalışmışlar. Dağ, bayır, kar, kış demeden her mevsimde çalışmışlar, üretmişler, getirmişler, yapmışlar. Hem de Iğdır'ın güzelliklerini sergilemişler.
Hem ekmek parası hem de evet.
Aferin hanımlar, sizi tebrik ederim vallahi.
Teşekkür ediyoruz.
Sizi özenle kutluyorum.
Özellikle Ahmet Said Sedrettin Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bir de Elif Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Hem maddi hem manevi bize destek oluyor.
Evet.
Biz de gidip topluyoruz, kurutuyoruz, yömyemizi veriyor. Günlük yömyemizi veriyor. Bir araya da toplanıyoruz.
Maşallah.
Evet, 7-8 tane bayan ama çoğaltmışız. 50-60 bayan olmuşuz. Toplanıp kazanlarımızı koyuyoruz. Reçelimizi yapıyoruz, marmelatimizi yapıyoruz.
Oh.
Beraber birileri soyuyor, birileri yıkıyor, birileri ayıklıyor. Yani birlik beraberlik yapıyoruz.
Oh.
Evet.
Tuzluca'da hanımlar, çalışkan hanımlar birlik beraberlik içerisinde çalışıyorlar, üretiyorlar, sonra da satışa sunuyorlar.
Evet, sonra da satışız.
Ellerinize sağlık. Baksanıza şu güzelliklere maşallah. Canınızın istediği her şeyi Iğdır'da, Tuzluca'da Çalışkan Kadınlar Kooperatifinde bulabilirsiniz.
Kadınların kooperatif bulabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.